Samsun'da on bir yıldır hizmet veren Samsun Sürücü Kursu, deneyimli ve yetenekli usta öğreticileriyle ehliyet sahibi olmak isteyen sürücü adaylarına bilgileri aktarırken çok yönlü hizmetiyle de dikkat çekiyor. Samsun'da iki bin on yılından itibaren çok yönlü ve kaliteli hizmet anlayışıyla yola çıkan İlkadım, Canik ve Çarşamba ilçelerinde toplam yedi şubesi bulunan Samsun Sürücü Kursu, profesyonel eğitmenleriyle yüzlerce kursiyeri harika bir sürücü olarak ehliyet sahibi yaptı. A, B, C ve D ehliyetlerinin yanı sıra S R C kursları, yirmi beş çeşit iş makinesi ve operatörlük kurslarıyla birlikte çok yönlü bir hizmet sağlıyor. Ayrıca tehlikeli madde taşıyıcılığı eğitiminde yedinci firma olan Samsun Sürücü Kursu bu anlamda profesyonelliğinden söz ettiriyor.
bin dokuz yüz yetmiş üç Çarşamba doğumluyum. Çarşamba'da bu işlere doksan bir yılında başladık. otuz yıldır sürücü kursu faaliyetinde bulunuyoruz. Ayrıca farklı ticaretlerde bulunduk. Yalnız bu işi kökünden geliyoruz, mutfağından geliyoruz. Eğitimde sektörel lider olmanın her zaman avantajını yaşadık. Her türlü yatırımımızı da bu konuda yapıyoruz. Samsun Sürücü Kursu'nu marka yapmak için iki bin on yılında kurduk. iki bin on yılından bu güne kadar en güzel bir şekilde kendimizi geliştirdik. Sürücü eğitiminde başarıya çok önem veriyoruz. Eğitmenlerimizin yüzde doksanı üniversite seviyesinde. Eğitmenlerimize çok önem veriyoruz. Bu işte ilgili öğretmen olduğunu hissettiriyor adaylarımıza. B sınıfı ehliyet, A sınıfı ehliyet, C sınıfı ehliyet, D sınıfı ehliyet. Onun yanı sıra sürücünün bir üst seviyesi olan e, meslek olarak yapacakları S R C kursları veriyoruz. Ayrıyeten iş makinesi kurslarımız var, operatörlük kurslarımız var. Bunda yirmi beş çeşit iş makinesi ehliyetini veriyoruz. Bu kapsamda Karadeniz'in en büyüğüyüz. S R C beş veriyoruz. Bu S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı. Türkiye'nin yedinci firmasıyız biz. Daha sonra firmalar fazlalaştı, yalnız bu konuda en profesyonel firmayız. Farklı ileri sürüş, araç e, defansif sürüşler gibi farklı eğitimler de veriyoruz. yedi tane şubemiz var. E, yedi şubemizin e, ağırlıkta İlkadım ve Canik olmak üzere iki ilçede yoğunlaştık. Çarşamba'da da şubemiz var. üç ilçede faaliyet gösteriyoruz. Hizmette önceliğimiz eğitim kalitesi, insanlara verilen değer ve verdiğimiz eğitimin sonucunda insanların çok iyi üst düzeyde eğitimini alıp kaza yapmadan kazasız belasız hayatlarını sürmeleri. Sürücü adaylarına şunu söylemek isteriz. Biz gerçekten burada eğittiğimiz kişileri bir şoför olarak güzergahta görebiliyoruz. Gerçek bir şoför haline getirebiliyoruz. Bizden ehliyet aldıkları zaman ehliyet aldıktan sonra da araç alıp rahatlıkla kullanabilecek bir seviyeye getiriyoruz.
Samsun Sürücü Kursu eğitimde kaliteyi ön planda tutarak öğrencilerin başarılı, kurallara uyan bir sürücü olmalarını sağlamak ve kaza yapmadan hayatlarını sürdürebilmeleri amacıyla güvenilir ve tercih edilebilir bir hizmet verme vizyonuyla çalışmalarını sürdürmektedir.
Öğrencilerin sizi sevmesi ve size güvenmesi çok önemli. Bayanlar özellikle eğer size güveniyorlarsa bu işi başaracaklarına inanıyorlar. Eğer size güvenmezlerse, eğer o diyaloğu yakalayamazsanız, o samimiyeti kuramazsanız bayana burada bir şeyler öğretmek gerçekten çok zor oluyor. Ee, öğrendikten sonra ben birçok bayanın birçok erkeğe göre çok daha güzel, daha kurallı, e, trafiği çok bunaltmadan araç kullandığına inanıyorum yani. Bence hiç kimse bu işten korkmasın. Bu iş e, öyle e, çok abartılacak bir iş değil. Herkesin yapabileceği bir iş. Biraz zaman vermeleri gerekiyor kendilerine. Biraz da araçta fazla kalıp eğitimlerine daha dikkatli. Hani birinden öğrenmek yerine uzman birinden eğitim almak, işte bir babadan işte veyahut da onların korkularını arttıracak biri değil de daha sakin, daha profesyonel birinden eğitim aldıklarında bu işi yapamayacak bir bayan olduğuna inanmıyorum.
E, şu anda bulunduğumuz yer Canik e, sınav alandayız şu an. Sınav parkurundayız. E, şu an e, iki bin on altıdan sonra değişen sistemle şu an adaylarımız parkur alanında bazı manevralar yapması isteniyor. Mesela slalom yapılması, sekiz çizme, ani fren, engel kaç gibi manevralar yapılıyor. Daha sonra da trafikte sürüş var. Önceden hani bu kadar e, ayrıntılı bir şekilde çalışmalar falan yoktu. Bütün bu yapılan çalışmalarda e, adaylarımızın ehliyet aldıktan sonra trafiğe daha adapte olarak çıkmaları için yapılıyor çalışmaları. Biz de e, burada A bir, A iki ve A sınıfları var. üç, üç sınıfları var. Motorların kapasitelerine göre değişiyor. O da iki bin altı yılında değişti. En yüksek sınıf A sınıfı şu an yanımızdaki. E, yirmi dört yaşını geçmiş olmak gerekiyor ya da en az iki yıl A iki tecrübesi gerekiyor. Yani daha ufak sınıflarda tecrübe yapan adaylarımız alıyor. Biz de sınavlarda başarılı olacak kadar e, yani resmi olaraktan verilen bize ders saatinden daha fazlasını adaylarımıza çalıştırıyoruz. Sadece adaylarımıza sınava yönelik eğitim değil, sınavdan sonraki hayatlar için gerekli olan ileri sürüş, güvenli sürüş eğitimlerini de yapıyoruz. Yani bu nedir? Yani biraz daha trafiğimizde motorcular, biraz daha e, diğer sürücüler çok dikkate almadıkları için ve tehlikeleri dört tekerli araçlara göre biraz daha sıkıntılı olduğu için daha da defansif sürüş konusunda da eğitimlerimizi veriyoruz adaylarımıza.
Ee, Serdar hocamız sağ olsun e, pazartesiden itibaren bizimle e, birlikte eğitim verdi. Bize güzergahları gösterdi. Yapmamız gerekeni, motor hakkında bilgileri kendisi sundu gayet tecrübeli bir şekilde. E, biz de bugün sınavımız olacağız. E, sınavla ilgili bütün bilgileri tamamen aldık. E, yapmamız gereken e, kuralları Yolda, güzergahta uymamız gereken e, kurallara uyacağız. Tabelalara dikkat edeceğiz, sinyallerimize dikkat edeceğiz. E, ona göre yolumuzu izleyeceğiz Allah nasip ederse.
E, hocam bu konuda çok e, sakin ve e, tepkileri hani benim yanlışlarıma karşı ilk başta hiçbir şey bilmediğim için e, çok öğretici ve e, yani bil- bilgilendim yani o sırada. E, yanlışlarımda da hani sakince öğretici devam ettiği için e, onu yanlışımı direkt tamamlayıp ilerledim. O şekilde oldu. Ya bir aile gibi mesela hani e, bir sorun olduğunda ya da hani bir e, iletişime geçmem gerektiğinde çok hızlıydı ve e, geri dönüşler hep olumlu ve hızlı ilerledi.
Öncelikle çok mutluyum. Gerçekten çok gergindim. Ee, Geçebileceğime inanıyordum hocamın desteğiyle. Hocam bana çok destek veriyordu. Gerçekten de dediği gibi geçtim. Teşekkür ediyorum buradan ona. Gerçekten çok ilgili bir kurs. Gerçekten hep iletişim halindeydik. Ee, Önce geldiğimde öğretmenin bana karşı güvenini hissettiğim için daha mutlu geldim, daha güvenli geldim. Ee, Hiç bilmiyordum araba sürmeyi. Ama mesela öğretmenim bazı e, sıfır e, bilmeyen kişileri göstererek bak dedi, sen de bu kadar ilerleyebilirsin dedi. Bana çok güven depoladı.